Bugün çok mutluyuz. Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Bize yardım ettiği için, her şey için teşekkür ediyoruz Türkiye'ye. Şey için, Esed gittiği için, bu zalim kaçtığı için biz buradayız, kutluyoruz bugün. O, o zalimden yüzünden geldik buraya. Kaçtık savaşından. Şimdi Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz. iki bin on dört geldik buraya.
on dörtte geldim ben, tamam mı? Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum. Türkiye halkına çok teşekkür ediyorum. Türkiye, Suriye ikiniz de e, tam bir halk olduk, tamam mı? Siz bizim kardeşimize çok teşekkür ediyoruz size. E, Allah şükür, Allah şükür sonunda sonunda zulüm gitti. Daha elli beş senede zulüm, zulüm vardı bize, bizim ülkemizde. Gene de, gene de genel olarak diyorum çok teşekkür ediyorum Türkiye. Allah razı olsun size. Şu anda bizim şehrimiz Rakka. P K K var orada. Ee, Türkiye, bakalım Türkiye nasıl yapacağız bu iş durumu göre. Ee, ondan sonra güzel günler olacak inşallah. Ben askerlik, askerlikteydim. Ee, iki buçuk sene yaptım, tamam mı? Ee, Esed bana dedi ki asker, Esed askerleri, kim Esed istemiyorsa vurun. Kim Esed istemiyorsa vurun. Ben İsrail'le savaşlamıyorum. Ben niye benim halkıma vuracağım? Kaçtım geldim işte. Suriye'de benim şehrime kaldım. Ondan sonra Rusya uçakla baş, vurmaya başladı. Ondan sonra bize, bizim elimizde silah yok. Bizim ev yıkıldı. iki bin, iki bin on beşte yıkıldı bizim evimize. Ondan sonra karışık oldu.
on dört yıl oldu. Bu kanımızı verdiler, şehit oldular, gitti. Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun Türkiye'den. Kurban olurum Türkiye'ye.
İkinci vatanımız Türkiye'dir.
Türkmen, Türkmen, Arap hepimiz, hepimiz, hepimiz kardeşiz.
E, iki, ikinci hepimiz biriz, hepimiz biriz kardeşim.
Hristiyan, Hristiyan, Alevi,
Türkiye, Suriye hepsi bir.
Hepsimiz bir.
Hristiyan, Alevi.
ايش مسوي بحالي؟